Evet, cerrahi katına indik. Lazeri gördüğümüze göre hemen önlemimizi alalım tabii. Ee, yüksekten düşme.
Evet, maalesef.
Kedilerde en çok karşılaştığımız, sizler de biliyorsunuz, makro travmalardan biri. Özellikle ara katlar ve yüksek katlardan dengelerini bulamadan, o da o meşhur kedi düşüşümüz var ya, onu bulamadan yaptıkları o talihsiz düşmeler. Hemen hemen her hafta aslında bu konuyu işliyoruz. Hastanemizde de hiç yatmasa her hafta iki üç tane kedi köpek, özellikle kediler yatıyor. Ee, buradaki hikaye biraz daha ağır geçmiş. Yani aldığı o makro travma ile beraber on ikinci sırt omurunun omurgasındaki o omurun korpus dediğimiz alt tarafını kırmış. Bu ne demek? Bir süreliğine lazeri bitmiş oldu bu arada. Bir süreliğine e, hissiyatın, o elektrik akımlarının aldığı darbeye bağlı olarak diğer taraflara geçmemesi demek aslında. Şimdi T on iki dediğimiz zaman on üç tane sırt omuru var bu evlatların. on ikinci omurda olan kırıklar, e, bu tarz makro travmalar özellikle vücudun arka tarafını etkiliyor. E, bildiğim kadarıyla geldiği andaki o derin ağrı hissinin hiç olmaması. Ne demek derin ağrı hissi? Bizler bu evlatların nörolojik muayenesini yaparken bu travmayı yaşadıktan sonra arka bacaklarını tuttuğumuzda hiçbir şekilde ve şöyle hafif sıkma hareketi yaptığımızda bakın şu an çektiği hareketi hiçbir şekilde yapmıyor olması. İşte bakın tekrar yapıyorum. Kendi reaksiyon veriyor. Bu bizim için nörolojik anlamda çok iyi. Çünkü ameliyata girmeden önce arka tarafını tamamen paraplejik dediğimiz hissetmeme durumu, kuyruk, arka ayaklar ve onlara bağlı iç taraflarda da iç organlar, işte idrar kesesinin kendi bilinçli olarak idrarını yapamaması, kaçırması.
Kaçırıyor.
Anüse geldiğimiz zaman anal reflekslerin doğru düzgün çalışmaması, dolayısıyla bağırsakları boşaltamaması bizdeki felç hastalardaki en büyük sıkıntılardır. Ee, ne yapıyoruz? Çok başarılı bir cerrahi yapıyoruz önce ve bu hep konuştuğumuz şey, aciller dediğimizde hiç bekletilmemesi gereken, günlerin değil saatlerin bizim için çok önemli olduğu e, nöroşirurjide, yani sinir cerrahisindeki çok önemli anlar olarak geçiyor. Yani dakikalara kadar bile ihtiyacınız olabiliyor. Ne kadar çabuk cerrahi o kadar başarılı. Çünkü o kırılan hattın yeniden eski haline getirilmesi ve kafadan çıkan sinirlerin olduğu gibi hat boyunca tekrardan geriye gitmesi. O kadar önemli ki ne kadar geç kalırsanız o kadar geri dönüşler problemli olabiliyor. Elbette e, hastanın genel durumu, aldığı travmaya bağlı olarak, geçen haftalarda da bundan konuşmuştuk. E, Cerrahi yapabilecek bir narkoza uygun hale getirmek lazım. Tabii ki iç organ hasarı ciddi anlamdaysa bir sürü riskimiz var. Bunları belli kontrollerden, özellikle görüntülemeler, radyografik görüntülemeler, ultrasonografik görüntülemeler, bunlarla beraber iç organlarda majör bir hata görmüyorsak bir hasar, hemen cerrahisine giriyoruz. Neden? Sinir beklemez. Bir an önce müdahale olunması lazım. Buradaki iyi haber şu. Az önce bahsettiğim gibi ameliyattan sonra olmayan derin ağrı hissinin, bakın hop kendi yine çekti, geri geliyor olması. Bu bizim için bir umut. Bu evlat için de umut ama bir net bir çözüm değil. Bu iş burayla çünkü bitmiyor. Bundan sonrası geri dönüşler için tabii bir yandan medikal tedavilerini alıyor. Hem allopatik standart tıp hem de homeopatik tedavilerini alıyor. Baldıran otu mutlaka alıyordur eminim. İşte konyum dediğimiz baldıran otu aslında doğadaki haliyle maydanozgillerden olup ve oldukça toksik olabilen bitkinin e, homeopatik anlamda sinir iletilerini nasıl aktive ettiğini defaten yaşamış bir hekim olarak ve bu ekip bunu yıllardır kullanarak işte onu da bu konuda destekliyoruz. Yani hem standart tıpla hem de homeopatik tıpla, alternatif tıpla bir anda bu evladın yeniden o mobilitesini almak için özellikle postoperatif yani ameliyat sonrası bakımlarını çok önemsiyoruz. Ee, lazer için bölgede olabilecek ödemler, konjesyonlar dediğimiz durumlar için de lazer bizim için tedavi anlamında çok büyük bir destek oluyor. Lazerle beraber oradaki ulaşabilecek bir hematomun bile, yani bir kan koleksiyonu ya da sıvı koleksiyonunun bile orada sinirlere yapacağı basıyı minimalize etmek. Minimalize ettiğimiz zamanlarda da geri dönüşünü hızlı bir şekilde beklemek. Tek kür şeklinde yapılmıyor elbette. Lazer terapileri aldığı travmaya bağlı olarak, çünkü endikasyonları çok fazla. Yani siz bir kulak enfeksiyonunda da lazer terapisi kullanabiliyorsunuz. Bir sistit, idrar yolları enfeksiyonunda da kullanabiliyorsunuz. Ama nöroloji gibi bu kadar ciddi bir operasyondan sonra, kırık iyileştirmelerinden sonra ciddi anlamda bölgeye şunu söylüyoruz biz. Oksijen taşıyan hücrelere bir güdümleme yapıyoruz. Diyoruz ki ey oksijen taşıyan hücreler, size fokuslandırdığımız, odaklandırdığımız yere gidin ve oradaki e, problemi, e, inflamasyonu, hematomu, ödemi, buna her neyse bu yangı, bu yangıyı orada alın, üzerindeki basıyı ve baskıyı alın ki bu vücut rahat etsin diyoruz. E, genelde kronik vakalarda ilk hafta üç uygulama, ikinci hafta iki, son hafta bir dediğimiz toplam altı uygulama. Ama akut durumlarda daha sık şekillerde bunları kullanabiliyoruz. Ee, bu evlattaki derin ağrı hissinin yavaş yavaş geliyor olması, daha sürecin çok başındayız. Ama eğer şu kadar vakitte o derin ağrı hissi gelmeseydi açıkçası çok daha demoralize olacaktık. Çok da tatlı bir karakter.
Çok tatlı.
İnanılmaz tatlı. Geçen enjeksiyon yaparken parmağınızı yalarken gördüm ben. O kadar tatlı bir karakter. Keşke bunlar başına gelmeseydi ama geldi başına. Bundan sonrası için onun da takibini beraber yaparız. Güzel enerjilerinizi ona da yollayın. Umarım o da bu işlerden kurtarır.
Programı bu güzellikle kapatmış oluyoruz. Çok hareketli bir gündü. Aslında şu anda daha devam edecek çok işimiz var. Biz onlara birazcık koşturmak durumundayız. Ama şimdilik bize ayrılan süre doldu. Keyifli seyirler tekrar. Kendinize iyi bakın. İlk bölümde görüşmek üzere.